Merhaba arkadaşlar, bir Video Gaming videosunda daha sizlerleyim. Ben Oğuzhan.
Ben Mustafa.
Evet, Mustafa da var. Ve şey de var.
Hasan.
Hasan da var.
Hasan arka planda ama onun şimdi ortam biraz sesli olduğundan mikrofonu kapattırdık, dışladık çocuğu.
Evet. Yazık.
Acıdım.
Arasana oğlum.
Neyi arayayım?
Aramıyor şey, maç aramıyor.
Ha Hasan, bizi duyuyorsan, eğer ki duyuyorsan aramaya başlasana, yeter.
Duyuyorum.
Abi adam <laughs>
Ha bak Z. Adam oyundan konuştu ya.
abi.
Hasan hat yeter.
O değil de arkada şarkı açıktı. Bir saniye arkadaşlar, kapatıp geldik. Abi hadi başla şunu.
<laughs> Hasan beni korkutuyorsun.
Arıyor şu anda.
Abi yok, gözükmüyor bende aradığı.
Ha onu da arıyor da biz de onu kapat yeniden dene. Ya kapat yeniden başlat.
Hiç aklı. Oha, adam yapmış.
Ne yapmış?
Barraka bak adam. Barraklar.
Aa.
Ben de yapacağım abi.
Ne yapacaksın oğlum, ne diyorsun lan?
Bulamadı bir türlü ya.
La oğlum. Abdestin var mı yavrum?
Ben daha yeni duş aldım valla.
Bende de sorun yok. Bende de problem yok. Dün aldım.
Aa, buldu lan bende. Girdik şu an.
Aa evet. Kaç diyelim. Hayır ya, ben orada oynamak istemiyorum.
Abi en sevdiğim map. Of, yeminle.
<laughs> Benim hep öldüğüm yer. Neyse pompalıyla takılırız artık.
Kanka benimle takıl, hayatını yaşa.
İnşallah amin. Ananı var ya, başlamayaydıydı.
Niye lan?
Silahın rengini ayarlıyordum.
<laughs> Abi.
Hatırla.
Abi bu silah ne?
Ben giremedim daha, ben arkadan giriyorum. Herkes ölüyor, ben giriyorum.
Abi nasıl öldüm ben orada?
Öldün mü? Bak işte. Yazık.
Silahımın...
Yeah. Dur dur, oturma şeklim çok önemli benim. Yoksa oynayamıyorum. Yeah. Come on. Bir dakika sakin.
Ah siktir. Abi dur şu şeyi değiştireyim.
Oy ananı, öldüm ya. Direkt öldüm ya.
Anan niye la ye ye.
Ben klasik olarak yine hep ölüyorum ya.
Hasan sen sus.
Ben de. 2-3 nedir abi? Herifler gelişmişler tabi. Tek atıyorlar neredeyse.
0'a 3.
Bir 3'e 1.
Allah Allah. Allah Allah.
Ananı arkadan vurdu ya. Olmuyor ki böyle. Yapamayız canım. Aşkım. Çatıda lan, çatıda köyler.
Abi vur artık şunu ya, yeter.
Ananı. Ha, korktum.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Mayına bastım niye korktum oğlum?
Ne oluyor ya? Ya bir öl artık be. Hayır benim şeyim mi çok kötü?
Yeter be ya. Ayıp AQ.
0'a 6.
Benim silahlar mı çok kötü, çözemedim ki.
5'e 4 de.
Beyler bende Semtex var, ne yapacağız?
Sem çocuğuyuz oğlum biz. Ananı
Ah siktir. Abi <laughs> arabayla patlattılar beni.
Oha! Adam bomba atıyor kaç kere, 10 kere 15 kere atıyor ya.
Roko arkandayım. Oğlum pompalıyla ne işin var senin ya? Ah siktir.
Ne oldu? Yedin mi? <laughs>
Abi.
Pompalı tek atıyor oğlum, o yüzden kullanıyorum ya.
Ama yakındaysan tek atar. Uzaktan uzağa nasıl girişeceğim?
Skoruma bak.
Tamam abi pardon. Abi her öldüğümde abi diyorum var ya. Geçen şeyde videoda 34 kere abi demişim.
Şu an çok stresliyim Oğuzhan'cığım.
Oh be. Abi.
Arkamdan biri geliyor. Kendi bombamla mı öldüm? Yok.
Oha abi ya. Adam direkt beni vuruyor artık. Kimseyi görmüyor. Direkt beni vuruyor.
Gözü senden başkasını görmüyor demek ki.
Allah bilanı ya.
İşte.
Adamın mayın kurmuş. Yine de kurmuş.
Abi.
Kurmuş da kurmuş. Mayın kurmuş. Ananı. Bakayım nasıl vurdu beni. Adam azim.
Ah, <laughs> arkamızdaymış ya. Hasan insan arkaya bakar. Ben orada çatışmadayım.
Ya oğlum çok heyecanlı oluyorum. İki kişi birden bana dalınca. Dalınca bana da iki kişi.
4'e 12 nedir abi? Biz eskiden nasıl oynardık bu oyunu?
Sen bir de bana bak.
Hatırlar mısın dostum?
Counter'a mı girsek onu mu istiyorsun?
Olabilir hacıt.
Benim kafama yattı bir kere.
Abi oyun ne tarafta bir türlü çözemedim abi. Bir tarafa gidiyorum öbür taraftan geliyorlar. Öbür tarafa gidiyorum oradan geliyorlar.
Ohan ta nereden bıçağı bastı ibne? Bakayım. Çüş, duvara bıçağı saplıyor, bana değmiş gibi şey oluyor.
Kanka kanka bende şey var. Neydi o? Balta var. Fırlatıyorsun.
Ha o bende de var da kullanmıyorum.
Ben de kullanıyorum.
Pek haz vermiyor bana.
Abi güzel bir silah yok mu ya? Bende silahlar çok boka sarmış şu an. Hiçbiri adamı öldüremiyor. Aa.
Lan tam vuruşu yapıyordum ki bitti ya. Vallahi yemin ediyorum ana 11 oynamışım ya, çok kötü. Hani en sevdiğin map de Oğuzhan'cığım?
Seviyorum. Oynayamıyorum ama ne yapalım?
Gemi hoşuna gidiyor değil mi?
Evet.
Yat.
<laughs>
Çok havalı gemi.
Abi çayımı karıştırıyorum.
Ben de meyve suyu mu istem, ne yapsam bilmiyorum.
Aa 27 level oldum lan.
Ben daha olamadım bir şey. Adam olamadım ben. Dur. Bire tıklayayım bence ya. Birinci var ya. <coughs> Ölüyorum. <laughs> Oğuzhan'cığım.
Efendim canım.
Sende Dead Island var mıydı?
Var.
Var değil mi? Ne güzel.
Evet.
Ne güzel.
Ay, ayıpsın kanka.
Bende yok.
Sen sus ya.
Sen sus köylü. Allah Allah. Aralara giriyor.
Abi silah ayarlıyordum, ayarlatmadılar.
İşte en gıcık olduğum şey. Ben de rengini ayarlı. Aha rengini ayarlamadım yine.
Abi en sevdiğim map.
Yine pompalıyı alacağım, dolaşacağım buralarda.
Ben bütün mapleri seviyorum beyler.
Aşık adam oyuna. Oyuna aşık adam.
Oyunu aşağım.
Aşığım.
Aşağım. Abi gel basket oynayalım.
Yok be ya, sarmıyor beni. Beni sarmıyor. Çünkü hep yeniliyorum.
Hadi be. <laughs> Giriyordu.
Evet.
Hadi bakalım.
Demet Akalın. Soğudum şu an kendimden.
Hadi bakalım Demet Akalın mı dedin sen?
Evet.
Abi öl.
Ben mi gideyim ölüm geleyim.
Bir koşu öl gel hadi.
Brad Gas dedi adam.
Arkalarından dolandım. Çok sinsiyim şu an.
Ya al al, ben de buradayım. Arkalarından dolanmışmış. Asist yaptım. Kim vurdu? Sen mi vurdun? Yok, sen de vuramam çünkü.
Anneni yiyorlar ye ye. Oh, çok pis öldürdüm. İbne bomba sıkmış.
Hasan pusu kuruyor her yere. Hasan piç misin yavrum sen?
Hasan daha da eğitim almış oğlum.
Hasan Azim de sıçıyor şu an.
Siz kimsiniz lan?
Kim var lan burada? Sen benim yeğene dara ananı sikeyim 3 kişi.
<laughs> Ne oldu lan, artistik yapıyordun?
Yapamadım işte, ucunda kaldı.
Abi <laughs> adamlar bildiğin düzdüler beni orada.
Aynen aynen, 3 kişi 4 kişi 15 kişi var orada. 15 kişiye salladım.
Saldırdım, vurdum vurdum, sanıyorum.
<laughs> Vurdum vurdum saymadım.
Bir dakika, arkalarından dolaşabiliriz kanka. Abi ben niye topuğa sıkıyorum sürekli?
Değişik herif ya.
Videoya göre izleyince görürsün. Yeminle topuğa sıkıyorum. 15 kişiye gömşürdüm.
Arkadan adam sıkıyor, ben siklemiyorum adamı.
Abi headshot yedim.
<laughs> Geliyor geliyor. Bak bak geldi geldi.
Adamın silahı nerede la?
Asist.
Asiye.
Aa! Öldüm ya. Oğlum sen beni niye korumuyorsun Hasan?
Oğlum o ses senden mi çıktı Allah aşkına?
Hasan beni ne demek Hasan? Git burada uzaklaş.
Reko, Reko. Şş, şş. Bak bir bak. Bak bak.
Ne var la?
Hop.
O.
Oğlum dur bir dakika, gebereceğiz, gel şuraya.
Neredeler lan? Ananı karşı komşu şeyinin balkondalar.
Komşu şeysinin karşısındalar.
Evet. Bomba mı atayım onu mu istiyorsun?
Abi asist yapmışım. Mışız. Konuşabilsem çok güzel olacak değil mi?
Aynen. O bana doluyor.
Abi
Yani... Ne söyle. Evet.
adam buraya mayın kurmuş, bir şey oldu, patladı. Ağzım yüzüm birbirine girdi.
Evet. Evet o ileride adam var evet. Seni de mi öldürdü? Aferin. Yo nasıl vurdu? Ne yaptı? Füze mi yolladı? Ha yok, uçak yollamış kafama. Bildiğin kağıttan uçak.
Abi birini öldürüyorum, öbürsü geliyor beni öldürüyor ya.
Hasan Azim'le bazukayı <laughs> almış gidiyor.
<laughs> Hasan. Ah siktir. Ağzımıza sıçacak.
Harbi bazukayı almış gidiyor çocuk. Hasan'ı görürsen bazukayla takılıyor. Bazukayla ilişkisi var.
Abi harbi bozuk hala.
Attı bazukayı. Öldü mü lan?
Evet.
Vurdum.
Dur bir bombayı atayım da.
Adam azimle sıçtı resmen. Sen ne yapıyorsun? Mustafa.
Bakayım.
Arkandayım.
Adamın leşi var lan burada.
Abi nasıl oluyor bu? Nerede lan? Yok burada kimse.
Öldü öldü öldü. Leşi var. Diyorum ya. Ben şöyle pussam.
Mustafa. Aha geldiler. Burada kanka.
Geldi bir tane daha.
Öldür. Öldür.
Asist.
Ben de asist aldım. Hayırdır. Oğlum kill kime gitti lan? Herkes asist aldı.
Hasan'a gitti galiba.
Oha sen Hasan orada öyle değil lan.
Oha! 3 kişi saldırdı, asist aldım yine de. Nasıl oluyor lan?
15 kişiye saldırdım.
Abi ben öleyim ya. Aa paralı o da.
Aha. Vay ibne.
O da paralı böyle.
Of headshot. Boom.
Kafasını dağıttım uş.
Boom. Headshot. Bıdı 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 bıdı. Siz ne yapıyorsunuz? Allah seni.
Götümle bombalar patlıyor gibi bir his var.
Abi 7'ye 6 gidiyorum. Herif tak takla öldürmüş beni.
Burnumu mikrofonun pamuğuyla kaşıyorum.
Yeah, eve incet. Beyler sizi
Abi tek at çarptım ölmedi. Nasıl oluyor lan o? 25 artı 25 aldım ama asist. Nice. Mustafa bunu beğendi.
za 50 50 asist. Az siktir ölüyorum. Ölmedim.
Kim öldürüyor lan? Ananı sikeyim kaç.
Abi adam yine <laughs> Allah belanı ya.
Kaç abi kaç oradan kaç kaç. Biri gitti biri gitti biri gitti. Sakin sakin. Bende olay bende.
O adam orada bizim beynimizle sevişti kurşunlar, sen hala.
Abi bu GKTRK'de Türk galiba lan. Bilmiyorum, iyi oynuyor ama kötü de oynuyor.
SLM, CNM, NBR. Aha.
Bum. Patlamadı mı? Patladı.
Nasıl ölmez ya? Kilkemi göster bana hacı. Adamın silahı çok cıks ama. Reko arkandayım Reko. Reko.
Gel kanka gel. Şu ev var ya, ne anasının gözü ev çıktı ya.
Vallahi yapıştırdım bombayı ama kimseye bir şey olmadı. Dur. Bakıyorum.
Ben şurayı keseceğim. Gelen yok giden yok lan.
Burada kimse yok oğlum.
Sen orada bekle. Sen orada takıl. Geliyorlar canım, geliyorlar.
Neredeler?
Geldiler, arkana bak.
Nerede?
Öldü lan adam.
Kim öldü? Aşağı atlamış oğlum.
Eceliyle öldü.
Asiktir. <laughs> Oğlum havada öldürdüler.
Ananı sikeyim kaç.
<laughs> Adam havada headshot aldı. <laughs> Abi gel gel.
Abi abicim.
Asiktir. Sen... Allah, Semtex duvara yapıştı. Kendimi öldürdüm.
Abi beni duvara yapıştırdılar ya.
Oley.
Ananı.
Sen kimin arkadaşına sıkıyorsun lan?
Yeah. Sen kiminle kapıştın görebiliyor musun acaba?
Senin ağzından çıkanla kulağının duyduğunun bir mi?
Gördün mü? Duydun bir mi acaba? Sen duyuyor mu duydun? Anası satayım. Bir bakayım nasıl görmüş mü beni? Görmüş.
Ya süheceğim artık ya. Yeter ya. 50 FPS'i sabit oynuyorum beyler, nasıl? Süper.
Nice. Öldü mü lan? Öldürdün mü lan? Vay pezevenk.
Bu Semtex çok çabuk yapışıyor. Allah belanı tırstım.
<laughs> Kaç kaç.
Dur lan manyak. <laughs> Çıkardığın seslere bak.
<laughs> Oğlum iki kişinin arasından kaçtım. Sen ne diyorsun? Ama sonra öldürdüm onları.
Oh yeah. Kazandık beyler.
11'e 10 oynadım. Oynadım işte.
Mükemmelsin.
Mükemmelim adamım.
Abi adamın kazanışına bak.
Ben işte orada iki kişi adam vardı. Oradan onlardan kaçmaya çalışıyordum.
<laughs>
Yukarıdaki evdeydim. Orada da iki kişi varmış. Onlardan da kaçtım. Geri dönüp ikisini pompalıyla öldürdüm. Ne kadar güzel değil mi?
Mükemmelsin Pampa.
Akıyorum ya. Hiç sorma. İlahım sikildi burada ya. Huy. Mesaj da gelmiyor.
Abi. Bende şok şeysi varmış lan. Niye almadıysam bugüne kadar.
Shop şeysi. Şok mu acaba? Hani elit.
Hayır, atıyorsun, yanından birisi geçerse çıkıyor böyle patlıyor.
Ha şey. Ha. Ha. Nerede lan o?
Neyse, ben bu videoyu bitiriyorum burada.
Tactical'da mı?
Aynen. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.